İstanbul Terörle Mücadele Şubesi ekiplerinin kent genelindeki operasyonuyla devam edelim. Polis sabah saatlerinde 5 ilçedeki pek çok adrese baskın yaptı. 20 kişi gözaltına alındı. Zanlılar arasında son dönemde artan kundaklama olaylarına karışanların da bulunduğu öne sürülüyor.
İstanbul'da günlerdir 50'nin üzerinde araç kundaklandı. Kentin dört bir yanında otomobiller, minibüsler ateşe verildi. Sadece Avcılar'da iki kişi suçüstü yakalandı. Yanlarında benzin bidonları vardı. Kundaklama olaylarının artması polisi harekete geçirdi. Terörle Mücadele Şubesi ekipleri sabah saatlerinde düğmeye bastı. Helikopter destekli operasyon başlatıldı. Hedefte Bakırköy, Bağcılar, Kağıthane, Gazi Osman Paşa ve Küçükçekmece'de tespit edilen adresler vardı. Aralarında BDP üyeleriyle üniversite öğrencileri ve kadınların da bulunduğu 20 kişi gözaltına alındı. Operasyon sürerken kundakçılar yine iş başındaydı. Pendik Çamçeşme mahallesinde 8 araç ateşe verildi. Biri de Kızılay'ın kan toplama aracıydı.